AK Parti'de olağanüstü kongresi sonrası ilk kez Merkez Yürütme Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan M Y K'da yerel seçim yol haritasının belirlendiği öğrenildi. Edinilen bilgiye göre öncelikle aday belirleme çalışmalarına ağırlık verilecek. Ekim ayı içinde yapılacak Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında yerel seçimlerle ilgili parti içi takvim görüşülecek ve aday olma kriterleri netleştirilecek. AK Parti otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilecek yerel seçimler için adaylık başvurularını Kasım ayında almaya başlayacak. Tıpkı Cumhurbaşkanlığı seçiminde olduğu gibi yerel seçime hazırlık sürecinde de teknolojinin imkanlarından faydalanılacak. Aday müracaatları online yapılabilecek. Öte yandan AK Parti ve M H P'nin yerelde yapacağı seçim işbirliği üzerinde çalışacak heyetler belli oldu. Heyetlerin ilk görüşmesini gelecek hafta yapması planlanıyor. İlk görüşmede genel ilkeler konuşulacak. Başta büyükşehirler olmak üzere il bazlı değerlendirmeler yapılacak.